Merhaba Astro Hayatlılar. Bugün şahane bir video çekiyoruz sevgili Aslı ile beraber. Aslı Renk Okulu'nun kurucusu ve renklerle ilgili çalışıyor. Renklerle ilgili çalışmak ne demek? Hepimizin bir renk pigmenti var. O detayları anlatacak birazdan ve ona uygun renkler giydiğimizde daha parlak, daha ışıltılı ve daha dikkat çekici oluyoruz. O yüzden bugün biraz renklerle ilgili konuşalım dedik. Ne renk giymeliyiz, neyi neyle giymeliyiz, ne zaman ne giymeliyiz, bütün bunları konuşuyor olacağız. Ama öncelikle Aslı'cığım birazcık kendinden bahsederse şahane olacak.
Evet. Öncelikle merhaba ve bana bu fırsatı tanıdığın için teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Çok keyifli bir gün olacağını düşünüyorum bizim için. Ben Aslı Gürsözer, Renk Okulu hesabının kurucusuyum. Renk danışmanlığı yapıyorum. Aynı zamanda astrolojiyle de ilgiliyim. Renkler üzerine çalışıyorum. Kişilerin renk paletlerinin tespit edilmesi konusunda onlara destek veriyorum. Aynı zamanda renk psikolojisiyle ilgili eğitimler veriyorum. Bu şekilde çalışmalarım var.
Şu an burayı görmeniz lazım. Her yer kumaş dolu arka tarafta. Birazdan Aslı benim üzerimde zaten renk deneyecek.
Deneyecek.
Ve benim hangi mevsim olduğumu çıkaracağız öncelikle. Kış mıyım, yaz mıyım, ilkbahar mıyım, sonbahar mıyım ona bakacağız. Ben kış olduğumu düşünüyorum. Bakalım ne çıkacak.
Ama ilkbahar olmak istiyor.
Ama ilkbahar olmak istiyorum. Büyüyünce ilkbahar olacağım. <laughs> Doğal olarak da bütün renkler burada ve onları deneyeceğiz. Videonun sonuna ekleyeceğim ben. Ama biz bugün birazcık daha pratik bilgiler vereceğiz size. Bu arada Aslı'nın bir Instagram hesabı var. Renk Okulu Instagram hesabı ve aslında orada eğitimler de veriyor. Yani ne renk ne renkle uygun. İşte kırmızının yanında şu olur ya da işte kırmızının şu tonuyla işte siyahın şu tonu iyi gelir. Siyah değil, lacivertin şu tonu diyeyim. Böyle şeylerde bu konularla ilgili de oldukça fazla bilgi veriyor. Ben hatta kendi Instagram sayfamda da bunu kullanmak için ondan minik bir eğitim de almıştım. Çok da tavsiye ediyorum çünkü gerçekten renkler çok şey ifade ediyor arkadaşlar. Ben mesela hani onu anlattım Aslı'ya biraz önce. Bir mavi elbisem vardı. Onu giydiğimde herkesten iltifat alıyordum. Sonra o elbisenin aynı rengini bir daha hiç bulamadım. <laughs> Öyle şeyler de var. Aslı'cığım böyle bize pratik ne bilgiler verebilirsin bu konuyla ilgili? Yani durun hemen soruyu sorayım. Biriyle ilk defa buluşmaya gidiyoruz.
Evet.
Ne renk giymeliyiz Aslı?
Evet. Şimdi buluşmamızın tabii ki niteliğine göre değişir ama bunun bir flört buluşması olduğunu tahmin ediyorum şu anda. Ve öyle bir buluşma olması halinde tabii ki böyle işte güzel böyle tatlı pembeler, kırmızılar karşı tarafa böyle güzel mesajlar verebilir düşüncesindeyim.
Tabii canım, siyah böyle simsiyah olmak yerine değil mi?
Hem simsiyah olmamak hem de işte mesela böyle çok işte kontrastlar üstümüzde yapıp işte böyle aşırı ciddi görünümler sergilemek birazcık hani bir dakika ben burada şu anda sanki bir iş görüşmesine gelmişim gibi bir hava yaratmanın da önüne geçebilecektir.
Geçmiş, doğru söylüyorsun. Peki bir iş görüşmesine gidiyoruz. Hatta bununla ilgili de çok küçük bir anımı da anlattım biraz önce Aslı'ya. Şimdi ben sabahları renkleri anlatıyorum ya, işte bugünün rengi şu renk, bugünün rengi bu renk diye. O günün rengi kırmızı ve bir iş görüşmesine gidecek. Kırmızı mı giyeyim dedi.
Boydan boya kırmızı giymeyin. <laughs> Ama böyle teninize değen bir kırmızı iyi olabilir. Küpe, kolye, herhangi bir şey. Sen ne diyorsun Aslı? İş görüşmesinde kırmızı giyilir mi?
Kırmızı iş görüşmesi için çok fazla tabii ki tavsiye etmiyorum. Hani ben burada işte bir tehlike olarak, yani tehlike arz edebilirim sizin için gibi bir mesaj vermemek adına.
Çok mantıklı.
İş görüşmesi için nasıl bir şey tavsiye edebilirim? Mesela kendi renk toleransımız içerisinde kalacak şekilde.
O renk toleransını biraz anlatabilir misin? Soruya devam edeceğiz sonra.
Peki, şimdi öncelikle birincisi, şimdi biraz sonra biz zaten Gülser için, kendisi için en uygun olan renk tonlarını tespit edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Pek çok sayıda renk tonunu Gülser'in üzerinde deneyeceğiz. Şimdi bizim yüzümüze yakın bölgelerde kullandığımız renk tonları yüzümüze yansıma yapıyorlar. Ve şöyle bir durum var ki bizim her birimizin aslında parmak izi gibi bir renk tonumuz var aslında bizim. Ve bu bizim pigmentasyonumuzla alakalı bir şey.
Bu sadece esmer olmak, sarışın olmak değil, değil mi?
Evet, yani, bu tamamen aynen söylediğin gibi bizim esmer, sarışın, kumral veya işte kızıl olmamızdan veya işte siyahi olabiliriz. Bundan tamamen bağımsız bir durum. Tamamen alttaki pigmentasyonla alakalı. Yani iki kişi esmer olabilir ama pigmentasyonları farklıdır ve işte bir tanesi soğuk, canlı, güçlü, parlak, net renklerle, işte kış olarak nitelendirdiğimiz renklerle görünümlerini güçlendirebilirler. Gene işte esmer bir kişi ama işte pigmentasyonu daha çok işte sıcak, canlı ve işte güçlü ve parlak renklerle, yani onu da ilkbahar olarak tanımlayabiliriz. Hani farklı renk tonlarıyla görünümlerini güçlendirebilirler. Şimdi ben şunu söylemiştim az önce, renk tonları yüzümüze yansıma yapıyor diye.
Hı hı.
Biz işte bu altta olan renk tonuyla, yani cilt alt tonumuzla eşdeğer özelliklere sahip renk tonunu üstümüzde de kullandığımızda işte o ikisi birbirini yakalıyor. Yakaladığında da sanki böyle bizim yüzümüze evet güneş doğmuş gibi veya işte böyle bir sanki fener tutmuşuz gibi, yani böyle bir ışıldama hali geliyor.
Parlıyor.
İşte biz o zaman daha sağlıklı, daha canlı, daha dinamik bir görünüme ulaşmış oluyoruz.
Doğru.
Ve hatta neredeyse hiç makyaj yapmamıza bile gerek kalmaksızın bu görünüme ulaşabiliyoruz. Diğer taraftan hani bunu yakalayamazsak, yani o eşdeğer özelliklere sahip renk tonunu değil de tamamen onlarla alakasız renk tonlarını üzerimizde kullandığımızdaysa bu sefer de ne oluyor? İşte yüzümüzde bir kararma, bir sararma oluşabiliyor. Ve aynı zamanda şimdi tabii dolayısıyla da daha sanki işte hastaymışız, yorgunmuşuz gibi görünebiliyoruz.
Doğru.
Bununla birlikte eğer kırışıklıkların hakim olduğu bir cilt ise O zaman işte o kırışıklıkların arasına dolabiliyor o, yani renk tonları yansıma yapıyor ve işte bizim yüzümüzün daha böyle işte sanki daha böyle aşağı, evet daha da yani onun kırışıklıkları daha çok vurguluyor diyeyim, bize ait olmayan renk tonları.
Yaşlanmış mı? Anladım.
Dolayısıyla aslında bir anlamda daha böyle genç ve hani dinamik görünümün, evet fresh, aynen fresh çok güzel bir sözcük.
Dinamik daha. Daha fresh belki değil mi?
Hani taze görünümün aslında sırrı diyebiliriz. Bizimle uyumlu olan renk tonlarını kullanmak. 4 tane renk paleti var diyebiliriz.
Paleti var. Hı hı.
Hani kabaca, hani çok detaylara girersek onları tabii ki dallanıp budaklandırabiliriz ama kabaca 4 tane renk paletimiz var ve bu 4 renk paletinden birisine dahil oluyoruz biz.
Hı hı.
Ve işte az önce aslında gene Gülser'e ben de söylemiştim.
Şeyi söyleyeceğim bu arada. Mesela yine biz şeyden çekimden önce konuştuk. Siyah. Siyah kurtarıcı mı? Siyah her yerde giyilmeli mi? Siyah ciddiyet verir mi? Aslı ne diyorsun?
Evet, şimdi siyah tabii ki hani ciddi diyebileceğimiz, hani psikolojik olarak insanlara böylesi bir mesaj veren bir renk. Lakin siyah herkes için aynı mesajı verir mi veyahut da aynı efektiflikte kullanılabilir mi? Şimdi mesela siyahla ilgili çok klişe bilgiler var. İşte mesela ne diyoruz? Bir siyah ince gösterir diyebiliyoruz. Veya işte iş görüşmelerine giderken aman işte siyah giyinelim.
Siyah giy.
Yani işte siyahı ne yapalım işte beyazla kombinleyelim, gidelim ve işte böyle ciddi, otoriter vesaire görünelim gibi. Fakat şimdi bizim 4 tane renk paletimiz var dedik. Ne dedik? İlkbahar dedik, yaz dedik, sonbahar, kış dedik ve bu 4 tane renk paletinden sadece
Kış
kış renk grubunun içerisinde biz siyah rengi görüyoruz.
kullanıyoruz.
Diğer renk grupları içerisinde yok. Hani siyah bir şekilde hani böyle soğuk ve güçlü algısı veren bir renk, yani ton olarak, renk ton olarak.
Ama bence çok özür diliyorum, araya gireceğim. Mesela bazı insanlar siyah girdiğinde bence daha kirli ve daha soluk görünüyorlar. Yani herkesi, özellikle mesela erkeklerde yazık, onların çok seçenekleri de yok ya, ya siyah ya lacivert giyiyorlar.
Yorgun görünüyorlar.
Mesela bazı erkeklerde çok cool duruyor, onu kabul ediyorum ama bazılarında o renk nasıl bir alakasız bir şekilde bir araya geliyorsa artık adamcağızı böyle daha soluk, daha böyle ne bileyim yorgun ve böyle daha şey hissi veriyor.
Yorgun belki. Cansız aslında.
Cansız hissi veriyor. Aynen öyle.
Evet.
O yüzden aslında çok da doğru değil dediğin gibi.
Evet.
Ve düşününce bir tek renk paletinde varmış. Burada bir soru geldi aklıma, sorayım mı? Var mı böyle bir istatistik bilmiyorum ama Türkiye'deki insanları böyle bakarsak en çok hangi şeyde çıkıyor, palette çıkıyor?
Tabii ki.
Yani kış, o sonbahar, ilkbahar, yazda. Var mı öyle bir istatistik?
Şimdi ben tabii hani bütün Türkiye genelinde şimdi konuşmam zor ama bana gelenler için konuştuğum zaman, yani benim birlikte çalıştığım kişiler üzerinde konuştuğum zaman ağırlıkta kış grubuyla bugüne kadar, evet.
Sana gelenleri söyleyelim. Hı hı. Kış değil mi?
Yani Seanslar, yani çalışmalarımız sonrasında, kişiye renk paletini tabii ki veriyorum kendisine, hani, bundan sonraki süreçte alışveriş yaparken yardımcı olması adına.
Hı hı. Hı hı.
Gerçi bence renk paletini o şekilde kullanmaya çok fazla gerek yok çünkü biz zaten seans süresince kendimizi gözlemlemeyi öğreniyoruz.
Hı.
Yani ben hangi renklerde yükseliyorum, hangi renk ton, hangi özelliklerdeki renk tonlarında yükseliyorum, hangi özelliklerdeki renk tonlarında aslında düşüyorum.
Düşüyorum, doğru.
İşte hasta gibi veya işte yorgun veya sanki çok yaş almışım gibi gözükebiliyorum.
Çok iyi hissettirmiyor bazı renkler, doğru.
Evet, veya işte gözlerimin feri gitmiş gibi oluyor veya gözlerimin içi canlanıyor gibi gibi aslında kendimizi ve yüzümüzdeki değişimleri gözlemlemeyi öğrendiğimiz için zaten de bir mağazaya gittiğimiz zaman direkt birincisi zaten elimizi o renklere artık atmamayı öğrenmiş oluyoruz.
Aynen.
Ama şayet atarsak da giyinip üstümüze aynaya baktığımızda gene kendimizde nerelere bakmamız gerektiğini görmüş oluyoruz.
Dini görmüş oluyoruz.
Dolayısıyla renk paleti aslında bir noktada hani bir süre bize eşlik ediyor. Sonrasında alışıyoruz.
Alışıyoruz zaten.
Lakin şunu söyleyebilirim, hani renk paletlerim var dolayısıyla kişilere verdiğim ve hani her seferinde kış renk paletinin çok azaldığını ve tekrar yaptırmam gerektiği gibi bir gerçek yaşıyorum.
Daha <laughs> Ben de kış olduğumu düşündüğüm için muhtemelen ben de bir tanesini alacağım bu şeyin seansın sonunda diye tahmin ediyorum.
Gibi.
Peki Aslı, şeyi sormuştum, onun sonra araya kendim girdim. Bir iş görüşmesine giderken kurtarıcı renk diye bir şey var mı? Tabii ki de işte renk pigmentleri önemli, onu anladım ama en azından ya şunu yapmayın diyebileceğin bir şeyler var mı?
Birincisi ben aslına bakarsak laciverti daha hani garanti gibi görüyorum.
Hı hı. Siyaha göre değil mi?
Hani da siyaha göre evet, daha hani böyle herkesin ortak bir noktada sanki buluşabileceği gibi. Tabii ki lacivert de kendi içerisinde işte daha canlı, daha solgun, daha doygun olabilir gibi özellikler taşıyabilir.
Hı hı.
Ama en azından hani siyahtan bir tık daha uzak kalmak adına. Ama siyah bu arada eğer sizin renk paletinizde ve sizi güçlendiren bir renkse tabii ki o zaman siyahı ve beyazı bir araya getirmek ya da işte siyahın yanına bir belki pembe eklemek çok da verimli olabilecektir.
Doğru söylüyorsun. İş görüşmesini sordum. Flörtü sordum. Ne kaldı Aslı başka? Ne sorabilirim sana diye düşünüyorum. Yoksa artık bitirip çalışmaya geçelim mi?
Tabii ki.
Geçelim.
<chuckles> Geçelim.
O zaman ben o en sevdiğim kısma geçeceğim arkadaşlar.
Bu arada o zaman ben bir şey söylemek istiyorum.
Hadi bakalım.
Hani aslına bakarsak herkes her renk tonun, her rengi giyinebilir. Tonunu değil, her rengi giyinebilir.
Hı hı.
Çünkü siyah haricinde gene konuşuyorum.
Ha, doğru söylüyorsun.
Çünkü beyazın dahi tonu var. İşte griyle kırılmış beyaz mı, optik beyaz mı, yoksa işte daha böyle sarıyla kırılmış beyaz mı gibi. Herkes için mesela işte bir kırmızı.
Kırmızıyı buldum ben de, evet.
Evet.
Herkes için bir kırmızı var aslında.
Fakat evet.
Yani sen kırmızı giy, sen yeşil giy değil bu Aslı'nın yaptığı.
Evet.
Kırmızının tonları değil mi?
Sadece kendimiz için doğru kırmızıyı bulalım gibi. Yani acaba işte daha böyle soğuk ve pastele yakın bir kırmızı mı, yoksa soğuk ve canlı bir kırmızı mı, yoksa...
Aslı bir şey geldi aklıma. Çok alakasız sorular soruyorum biliyorum ama.
Hay hay.
Mesela bronzlaştım. Mesela ben şu anki ten rengim çok çok normalden koyu bir renk.
Evet.
Yine de renk paletim aynı kalıyor mu?
Evet. Renk paletimiz bizim pigmentasyonumuzla alakalı olduğu için bronzlukla hiçbir alakası yok.
Bronzlukla ya da şeyle alakası yok.
Sadece biz bronzken, yani şöyle söyleyeyim, kış aylarında tenimizin rengi daha açık olduğu için renk paletimizdeki daha farklı renklere yönelebiliriz. Diğer taraftan kış ayları, yaz aylarındaysa renk paletimizdeki işte atıyorum daha açık renklere yönelebiliriz gibi.
Yazın gidebiliriz.
Hani renk paletimizin gene içerisinde kalarak sadece farklı farklı açıklık koyukluk seviyelerine yöneliyoruz.
Son ipucu da şu, yani konuştuğumuzdan çıkardım. Alacağınız şeyi yüzünüze olabildiği kadar yakın tutun, değil mi?
Evet.
Orada şeyi görüyorsunuz zaten. Hani o seni parlatıyor mu? Tabii bu en basit yöntemi. Hani bu Aslı'nın işinin en şey tarafı ama hani böyle minik bir ipucu versin diye en yakın yere getirip aslında oradaki ışıldamayı görmeye çalışmak lazım mı?
Evet, yani biz aslında bunu gözlemlemeye çalışıyoruz ama tabii ki tek bir renk tonuna bakarak karar vermek çok zor.
Karar vermek çok zor.
Yani şu anda hani ne kadar çok renk tonu deneyeceğiz ve hani bazen öyle oluyor ki mesela bir renk paletindeki hani diyelim işte soğuk taraftayız, yaz ve kış, bazen işte evet kişi yaz çıkıyor ama mesela bazı kış renk tonlarında da hani ya olabilir denilebiliniyor.
Olabilir.
Ama hani bizim için en yüksek seviyede çıkan, hani ortalamada en yüksek olan tabii ki önemli.
Önemli olacak. Tamam.
Evet.
Aslı'cığım çok teşekkür ederim. Bizi misafir ettin. Biz şimdi benim seansımı yapacağız ve sonra onu da videonun arkasına ekleyeceğiz.
Evet.
Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Kendinize iyi bakmayı, abone olmayı ve takip etmeyi, bir de likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.